Herkese selamlar millet. Bir zamanlar YouTube ekranlarına tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir seriye başlıyoruz bugün ve laptop önerilerine artık çok fazla istemiştiniz yorumlarda benden de bugün nihayet başlayabiliyorum ve bu videoda giriş seviyesi yani dört bin lira beş bin lira sularında gezen laptopları tanıtacağım. Evet, giriş seviyesi laptop beş bin lira olur mu demeyin. Maalesef Türkiye'de durum bu arkadaşlar. Ben elimden gelen her şeyi yapıyorum. En iyi bilgisayarları seçmeye çalıştım sizlere. Umarım yardımcı olabilirim. Bu laptopların kullanım amacı olarak maalesef çok fazla oyun oynayamayacaksınız. Yani bu videoda anlattıklarımla çok yeni çıkan oyunları oynayamayacaksınız. Fakat yine de hani az çok sizi memnun edecek, e, low ayarlarda da olsa güncel sayılabilecek oyunları da çat pat da olsa oynayabileceğiniz LoL, C S G O, Valorant gibi oyunları da rahatlıkla çatır çatır altmış F P S oynayabileceğiniz laptoplar bunlar. Yani soranlar olacak diye söylüyorum, kesinlikle G T A beşte oynayabileceksiniz bu videodaki laptopların hepsiyle dostlarım. Lafı fazla uzatmayalım. İsterseniz ilk laptopumuzla başlayalım. İlk laptopumuz Acer Swift S F üç yüz on dört tire kırk iki. Ben bu videoda kısaca Acer Swift diyeceğim. Ama burada dikkat etmeniz gereken nokta, piyasada genelde bu ismi yazdığınızda Acer'ın Ryzen beşli işlemci modeline sahip olan laptopu çıkıyor. Fakat biz bugün A M D Ryzen üç dört bin üç yüz U modelini kullanan dört bin yedi yüz doksan sekiz liraya şu an hepsi burada nokta com'da satılan, ki aşağıya linklerini koyacağım. Herhangi bir sponsorluk almamama rağmen koyacağım dostlar. Şu anlıkta yüzde yirmi ikide bir indirimi olduğu söyleniyor ama e, bu fiyata bu laptop alacaksınız. Aşağıdaki linkten dediğim gibi ulaşabilirsiniz. Acer Swift'ten şöyle bir bahsedelim isterseniz. Özellikle öne çıktığı çok nokta var. Evet, hiçbir şeyi çok iyi yapmıyor ama her şeyi ortalama olarak güzel bir kompakt bir bilgisayar oluşturmayı başarmış burada Acer. Efendim hızlıca geçeceğim. Öncelikle en güçlü noktası ekranı. Yani bu fiyat bandında bulabileceğiniz en iyi ekranlardan birine sahip. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel, küçük de olsa on dört inç de olsa hani en azından yeterli bir ekrana sahip. İşlemci olarak bahsetmiştik. Ryzen üç dört bin üç yüz U modelini kullanıyor kendisi ve sekiz gigabayt D D R dörtte RAM'e sahip. Bu işlemcimiz boşta iki nokta yedi gigahertz'de, maksimum frekansında ise üç nokta yedi gigahertz'de çalışabiliyor. Yani işlemci olarak özellikle ofis işleriniz, böyle basit oyunlar için kesinlikle yeterli bir işlemciye sahibiz dostlar. Onboard bir ekran kartında olduğunu söylememize fayda var. Bunun yanı sıra zayıf olduğu noktalardan biri de aslında cihazın ha-, hard disk kapasitesi. Bir S S D var üzerinde yüz yirmi sekiz gigabaytlık, okuma yazma hızlarına dair de pek bir bilgi verilmemiş. Fakat S S D ise bu bilgisayarın hızlı açılacağını ve portatiflik açısından da pozitif bir etkisinin olduğunu söyleyelim. Fakat yüz yirmi sekiz gigabaytın da az olduğunu söylemekte fayda var. Tabii ki bunu arttırabilmeniz de ilerleyen zamanlarda mümkün dostlarım.
Gelelim bilgisayarın özellikle öne çıktığı noktalara isterseniz. Öncelikle bu bir laptop tabii ki. Yani bunun portatif olması, taşınabilir olması, pilinin uzun gitmesi gibi önemli noktalar var. Çünkü masaüstü almıyor, laptop alıyorsanız sizin için önemli noktalar bundandır. Ve özellikle Acer bu bilgisayarını uzun pil ömrüyle kendini öne çıkardığını iddia ediyor. İ-, Kendi iddialarına göre on üç saate kadar tabii ki düşük güç performansında pil ömrüne sahip olduğunu Swift üçün söylemişler. Ayrıca acil durumlarda hızlı şarj edilerek otuz dakika şarj ile dört saatlik bir kullanım sunduğunu söylüyor. Fakat bunun ne kadar gerçekçi olduğunu, yani kullanım demişsiniz de oyun oynamak mı, video izlemek mi, bunları da açıklama kısmında pek belirtmemişler. Fakat yine de kullanıcı yorumlarından da okuduğum kadarıyla pil konusunda insanları kesinlikle rahatsız etmemişler. E tabii ki biz bu portatif dedik, Wi-Fi bağlantısı da bizler için önemli. Burada da Wi-Fi altıyı tercih etmişler ki Wi-Fi altı Wi-Fi beşe göre üç kat daha hızlı. Ayrıca bilgisayarın üzerinde bir parmak izi okuyucusu da var. Ekran gövde oranı yüzde seksen iki nokta yetmiş üçlük büyük güzel bir ekranı var. Yani çerçeveleri ince sayılabilecek bir ekranı var. Type-C ile hızlı şarj ve hızlı veri aktarımını da sağlayabiliyor bilgisayar. O yüzden kompakt, güzel bir bilgisayar. Ayrıca kasasının da magnezyum alüminyum alaşımından yapıldığını ve bu yüzden dayanıklı olduğunu da söylemekte fayda var dostlar. Şöyle hızlıca genelce üç dört dakikada sizlere anlatmaya çalıştım. Gelin sıradaki bilgisayarımıza geçelim. Dostlar, ikinci laptopumuzun ismi Lenovo V on beş A D A. A M D Ryzen beş üç bin beş yüz U kullanan modelinden bahsedeceğiz. Yine hepsi burada nokta com'da dört bin sekiz yüz doksan dokuz lira kırk kuruşa satılan bu laptop aslında alabileceğiniz önceki laptopa göre performans olarak, özellikle oyun performansı olarak bir tık daha üstte bir, e, laptop diyebiliriz. İçerisinde A M D Radeon Vega sekiz var. Vega sekizin performansını merak eden arkadaşlar için yine açıklamalar kısmında bir link bırakacağım. Hani ben bu bilgisayarı aldım, hangi oyunda hangi performans oynarım diye düşünüyorsanız az çok size fikir verebilecek bir videoda aşağıda açıklamalar kısmında bulunuyor dostlar. Ha, bunu da eklemem gerekiyor. Yaklaşık bin seksen p yedi yüz yirmi p arasında low, bazı oyunlarda orta, güncel oyunların hepsini hemen hemen açabilecek bir laptopa şu an sahip olmuş olabiliyorsunuz dostlar. Birazcık da bu laptopun teknik özelliklerinden bahsedelim. Kendisi on beş nokta altı inçlik Full H D bir ekranla geliyor. Ee, yine daha önceki laptopumuzdan biraz daha büyük bir ekranla geliyor. Yine bellek kapasitesinin yanı sıra iki yüz elli altı gigabaytlık da bir hafızayla geliyor ki bu iki yüz elli altı gigabaytın S S D olduğunu da söylemekte fayda var. Yine cihazımız iki kilogramın altında fakat diğer ürünümüzden biraz daha ağır bir ağırlığa sahip olduğunu söylememizde fayda var. Üzerinde bir adet U S B iki sıfır ve iki adet de U S B üç nokta bir bağlantı noktası bulunuyor. Yine aynı zamanda bir H D M I ve bir kart yuvasına da sahip olduğunu söylemek gerekiyor. Tasarım olarak da aslında sade, şık, böyle özellikle öğrenci arkadaşlar için, üniversite öğrencileri için kesinlikle üniversitede kullanabilecek, kullanıcı yorumlarından okuduğum kadarıyla da gayet de sessiz çalışan, zaten Lenovo sektörde kendini kanıtlamış senelerdir piyasada olan bir marka.
Yine bu fiyat bandına alınabilecek en iyi ürünlerden biri gibi duruyor dostlar. Bu arada birazcık lafa girmek istiyorum. Bunu sıfır bir liste olarak yapıyoruz. Tabii ki ikinci el laptop almak, laptopların kullanım ömürlerinin çok uzun olmadığını düşündüğümüz zaman birazcık, e, riskli olarak nitelendirebileceğimiz ürünlerden bir tanesi. Çünkü bir laptopun maksimum ticari ömrü on yıl olarak nitelendirilebilir. Ki on yılı gören laptop sayısı da çok fazla yoktur dostlar. En azından güncelliğini koruma noktasında biz yine de bir ikinci el laptop listesi yapacağız. Özellikle düşük bütçeli öğrenci arkadaşlar için. Gelin lafı uzatmadan üçüncü laptopumuza geçelim. Evet dostlar, üçüncü ve son laptopumuz Acer Aspire üç. A üç yüz on beş tire kırk iki modeli. İçerisinde A M D Ryzen yedi üç bin yedi yüz U gibi gerçekten gayet iyi bir işlemci var. Teknik özelliklerinden hemen sıralamaya başlayalım. İçinde sekiz gigabayt RAM var. beş yüz on iki gigabayt gibi gayet yeterli bir S S D var. İçerisinde herhangi bir işletim sistemi gelmiyor. Kendinizin kurması gerekiyor. on beş nokta altı inçlik Full H D bir ekrana da sahip kendisi. İçerisinde gelen A M D Radeon R X Vega on ekran kartı yine şu ana kadar saydığımız iş ekran kartları arasında, yine laptoplar arasında bu laptopun oyun performansı olarak en öne çıkan model olduğunu söylememe rahat rahat fayda sağlıyor ve kendisinin beş bin dört yüz liralık şu anlık bir fiyatı var. Evet, yine fiyat olarak da diğer laptoplardan daha pahalı. Fakat bu özelliklerine rağmen yine şık olabilmiş, ince kalabilmiş iyi bir laptop var karşımızda. Özellikle ekran çerçeveleri olarak gayet ince çerçevelere sahip. Eksi olarak sayabileceğimiz noktalardan biri çok fazla güncel bir laptop olmamasından da kaynaklanan bir sebep bu. İçeri üzerinde sadece iki tane U S B iki sıfır portu var. Herhangi bir U S B üç ya da üç nokta bir portuna sahip değil, sadece iki adet U S B iki sıfır portuna sahip ve şarjda kullanılabileceği süre olarak, yani şarjın dayanacağı süre olarak da üretici firma dört ila altı saatlik bir süre vermiş. Portatiflik açısından, yani taşınabilirlik açısından bu laptopun diğer laptoplardan daha geride kaldığını söylememiz kolay. Fakat yine de oyun performansı olarak bu açığını kapatabiliyor diyebiliriz. Çünkü işlemcisi boşta iki nokta altı, tam yükte iki nokta dokuz gigahertz'de çalışabilen son derece verimli bir Ryzen işlemci. Ryzen'ın yedi serisinin bir işlemcisi. Kendisinin mavi, kırmızı ve siyah renkleri var. Bilmiyorum, ben mavi ve kırmızıyı pek beğenmedim ama biraz parlak duruyorlar gibi. Sizin de yorum ve fikirlerinizi aşağıda belirtmeyi unutmayın dostlar. Evet, bugün elimden geldiğince sizlere üç adet giriş seviyesi diyebileceğimiz dört bin beş bin lira bandına laptoplar önermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir dostlar. Bir sonraki videoda orta seviyeli laptopları önermeyi ve daha sonrasında ileri gaming laptoplardan bahsetmeye çalışacağım. Bugün bunları beğendiyseniz bize destek olmak için biliyorsunuz işte o videoyu beğenin, kanala abone olun, yorum yapın muhabbetlerini yine sayıyoruz her YouTuber olarak. Çünkü bizlere bunlar ücretsiz destek olma yöntemleriniz dostlar. Kendinize bir sonraki video kadar iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.